Ayrılıklar hep böyle başlar. Geldim uyuyordun. Dişlerini gıcırdatıyor, adımı küfreder gibi sayıklıyordun. Haklıydın. Üstelik son zamanlarda sana kötü davranıyordum. Oysa bilmiyordun. Aylar önce annemin bana aldığı pijamaları beğenmediğinde bitmişti her şey. Ben zaten bir sebep arıyordum. Bunun aşk değil, alışkanlık olduğunu anladığımdan beri. Giydiğin kazaklar hoşuma gitmiyor artık. Suladığın çiçekler, beğenmediğin ayakkabılar, bakışların anlamsızdı. Hatta saçlarını bile zoraki okşuyordum. Ve sanırım bu yüzden sana değil, yastığıma sarılıyordum. Artık sütümü senin ısıtmanı istemiyor, sana inat kahvemi az şekerli içiyordum. Farkına varamadın bir türlü. Alışkanlıklarımdan yavaş yavaş vazgeçiyordum. Senden sonra yatağa giriyor, sana sırtımı dönüyordum. Dağları ve maviyi sevmiyordum. Sırf sen seviyorsun diye kahverengi pantolonumu artık giymiyordum. Bencilleşmiştim. Artık senin sorunlarınla ilgilenmiyor, bana ne diyordum. Fakat yaptığım her şeyden pişmanlık duyuyor, üzülüyordum. Sırf bu alışkanlığa olan saygımdan olsa gerek. Hatta aslında iyi kadın olduğunu bile düşünüyordum. İyi, bakımlı, güzel ve de temiz. Şimdi bir bir geliyor aklıma ilk günler. Ne kadar çabalamıştım seninle olmak için. Ah diyordum. Bir tutsam ellerini, sımsıkı bir sarılsam hiç bırakmamacasına. Şimdi şu hale bak. Başında oturuyorum, yanına bile uzanmıyorum. En çok masum hayallerine üzülüyorum ve en az benimkiler kadar masum olan hayallerine. Az sonra bu adam seni terk edecek. O sevmediğin pijamaları alıp gidecek. Kalktığında günaydın diyeceksin. Yine tüm sevecenliğinle. Bense sana o pijamaları annem almıştı bana diyeceğim. Bu kadar basit. Aşk bu kadar basit diyeceğim sana. Ve ayrılığa dair küçük bir dipnot düşeceğim. Aşk yerini alışkanlığa bıraktığında ardına bile bakma.